Fotoğraf iletilebilen bir sanattır ve ancak öyle yaşayabilen bir sanattır. İletilmezse, yani yayınlanmazsa fotoğraf ölüdür. Onun için bu teknoloji bize fotoğrafların daha süratli ve yani daha çabuk zamanda süratli ve daha çok fotoğrafı daha kısa zamanda dünyaya yollamamıza yardım ediyor. Bu tabii çok iyi bir şey. Fotoğraf belgelendiği andan itibaren bütün dünyaya süratle yayılabilir. İki, tabii bu teknoloji aynı zamanda baskı sistemlerini çok geliştirdi. Matbaa sistemlerini çok geliştirdi. Fotoğrafın kendi baskı sistemlerini çok geliştirdi ve neredeyse tıpkı basım, yani birebir kopyalar alabiliyoruz. Bu nedenle kaliteden feragat etmeden sizin gördüğünüz kalitedeki fotoğraflarınız başkalarına da aynı kalitede ulaşabiliyor. Bunların tabii çok büyük artıları var. Gerçi öte yandan da cep telefonuyla fotoğraf çekebiliyoruz ama biz ona fotoğraf demiyoruz. Biz ona görseller diyoruz. Öyle de olması gerekiyor. Ama fotoğrafları işte fotoğrafçılar çekmeye devam ediyorlar. Çok büyük artıları var. Daha da olacak. Zannediyorum ki önümüzdeki 5 yıl içinde fotoğrafın iletimi, yayılması, basılması daha büyük hızlar ve kaliteler kazanacağı için sevinçliyim. Ben dijital fotoğraf çekmiyorum. Niye? Onu küçümsediğim falan için asla değil. O bir ayrı bir daldır. Ben analog kameralarla, bayağı kimyasal sistemlerle fotoğraf çeken bir fotoğrafçıyım. Burada gördüğünüz çalışmaların tek biri bile dijital olarak çalışılmamıştır. Ancak dijital, yani elektronik dünyada bu fotoğrafların taranması, yani scan edilmesi, matbaa ve normal kendi fotoğraf baskıları açısından çok yararlanıyorum. Bilgisayarlar bence orada devreye giriyor, yani benim çalışmalarımda. Bundan sonra da böyle olacak ama teknoloji giderek geliştiğine ve bizim şu andan bunu pek tahmin edemediğimize göre kim bilir önümüzdeki 3-5 yıl daha ne teknolojiler olacak ve biz ne kadar mükemmel baskı ve iletim imkanı bulacağız diye gerçekten çok umutluyum ve sevinçliyim. Fotoğrafı Bu değişen teknolojilerle beraber çok yanlış kullanmaya çalışan bazı kadrolar var. Ben bunlara çok üzülerek bakıyorum. Çünkü fotoğraf fotoğraftır ve çekilir. Yapılmasına gerek yoktur. Yapıldığı zaman ortaya çıkan ürün görsel sanatlar adına veya görsel bir iş adına saygı duyulacak bir iş olabilir. Bunun karşısında saygıyla eğilebiliriz. Ama ona fotoğraf demenin çok fazla doğru bir hareket olduğunu düşünmüyorum. Çünkü fotoğraf hayatın içinde yaşayan ve taklit edilmesine, yeniden üretilmesine gereği olmayan bir daldır. Yani bozup bozup fotoğraf yapamazsınız. Fotoğraf tek bir kere de çekilir. Adı odur. Ve tavrı budur. Sıcaklığı ve insana olan yakınlığı da buradan gelir. Fotoğrafla resim yapmaya karşı mıyım? Hayır, değilim. Ama buna fotoğraf demeye karşıyım. Fotoğraf aracılığıyla ve dijital dünya aracılığıyla çok güzel resimler yapılabilir. Saygıyla eğilirim. Fotoğraf denmesine karşıyım çünkü o sıcaklığı getirmiyor, başka bir sıcaklık getiriyor. O zaman ona başka bir pencereden bakmak lazım. Dolayısıyla gelişen dünyanın ve gelişen image programlarının Photoshop gibi veya başka birçok yani imaj işleme, imaj üretme programlarının fotoğrafta olmayan bir şey yaratma adına kullanılmasını etik olarak doğru bulmuyorum ben. Ama resim yaptığınız zaman bir kelebek yapmakta ne kadar özgürseniz o fotoğrafa da bir yerden alınmış, kesilmiş bir kolaj kelebeği koymakta o kadar özgürsünüzdür. Bunu dijital resim olarak yapabilirsiniz. Ama lütfen fotoğrafta bunu yapmayalım diyorum ben. Yani ben zaten yapmıyorum ama yapanları da buna çağırıyorum. Bu aslında biraz yani ürün azlığının, hani çalışamamanın verdiği bir başka kandırmaca, yani çalışamayan bazı ya da üretemeyen kimi kadrolar buradan bir tatmin alıp tamam kendilerini kandırıyor olabilir ama başka izleyicileri ve başka fotoğraf severleri ya da sanat severleri farklı bir yanılsama içine götürüyorlar. Onun için etik olarak buna çok karşıyım. Bir kadın fotoğrafına bir kelebek takmaca, kelebek kanadı takmaca bir fotoğraf olmuyor. Bir dijital resim olabilir. Ama fotoğrafın bütün sıcaklığını, bütün yalınlığını, sizinle arasında kurduğu doğrudan iletişimi engellemiş oluyor.